Hepinize merhaba kankalarım, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben Çağatay, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Bugünkü serimiz videolarımı nasıl yapıyorum? Videolarımı arkadaşlar Microsoft Clipchamp aracılığıyla yapıyorum. Ayrıca böyle bu bir reklam ya da herhangi böyle bir sponsorluk falan gibi düşünmeyin. Sadece, e, kendim, e, ücretsiz olarak kullanıyorum zaten Clipchamp'i. E, reklam yapmak için herhangi bir para falan kazanmıyorum bu işten. Sadece sizler de ücretsiz videolar hazırlayabilirsiniz diye. Çünkü piyasada, e, Adobe gibi çok fazla yüksek ücretleri olan, tabi onları da kullanabilirsiniz. Onlarda da kendilerinizi geliştirebilirsiniz ama, e, bu tarz programların ücretleri çok çok yüksek kankalarım. Ben sizlere bugün ücretsiz nasıl videolarımı hazırladığımı göstereceğim, anlatacağım. Bu program gerçekten çok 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 geniş kapsamlı bir program olarak düşünebilirsiniz yani. E, pro-, kullanmayı öğrendiğinizde günden güne kendinizi geliştiriyorsunuz ve aslında hani, e, birçok ücretli olan şeye boşu boşuna aylardır, yıllardır para verdiğinizi, ben bunu ücretsiz şekilde de yapabilirim, e, diyebileceğinizi şimdiden duyar gibiyim. Kankalarım, bugün sizlerle ben YouTube videolarımı, daha sonra tabii Instagram, daha sonra herhangi işte başka videoları, Instagram Shorts'lar, YouTube Shorts'lar, Instagram Reel'ler, TikTok videoları falan da yaparız sizlerle birlikte. Şimdi ben sizlerle bugün, e, tabii bu videoyu kanalda da paylaşacağım ek olarak, e, nasıl yaptığımı, e, sizlere burada paylaşacağım kankalarım. Umarım içerik hoşunuza gider. Lütfen şimdi videomuza başlamadan da söyleyeyim. E, video hoşunuza giderse, içeriği faydalı bulursanız eğer bu seri devam da edecek. E, Canva'yı nasıl kullandığımı anlatacağım. Thumbnail'leri nasıl hazırladığımı anlatacağım. Lütfen like atıp kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Ayrıca yorumlarınız, nokta dahi olsa yorumlarınız çok çok değerli. Sizleri çok seviyorum. Ee, lütfen akşamları canlı yayınlarıma da gelmeyi unutmayın kankalarım. Bildirim butonunu aktifleştirirseniz paylaştığım diğer videolardan haberiniz olacaktır. Şimdi geçelim konumuza. Microsoft Clipchamp demiştik. YouTube videoları demiştik. Giriyorum YouTube'a arkadaşlar. Bakın böyle karşımıza şablonlar çıkıyor. İsterseniz bu şekilde şablonlardan da kendinize çok güzel videolar hazırlayabilirsiniz. Ben daha sonra size buradan videolar hazırlayacağım. Nasıl olduğunu göstereceğim. Ee, bu videonun tabi, e, bu bir seri arkadaşlar. Ee, bunun part ikisi, part üçü, part dört, part beş gelecek yani bu şekilde. Çünkü bunu benim size anlatmam yani böyle bir on on beş dakikada mümkün değil. Şimdi video oluştur dediğimizde şöyle bir ekran çıkıyor kankalarım karşımıza. Ben sizler için yapacağım, e, bugün yapacağımız videonun arka planını hazırladım şöyle şuraya. E, şurada şu kısmı alıyorum kankalarım. Aldım bakın, Microsoft Clipchamp'e taşıyorum. Daha sonra Microsoft Clipchamp içerisinden şöyle geçtiğimde, e, kendime şöyle bir dosyalar hazırladım. Bakın bunlar YouTube'un telifsiz olarak bizlere sağladığı, e, müzikler ve işte Canva'dan oluşturduğum, daha sonra bunları da göstereceğim. Introlar, kapanış, e, şeyleri, ufak böyle kısa videoları. Onları da nasıl hazırladığımı göstereceğim. Şimdilik sadece videoyu nasıl hazırladığımı bakalım. Daha sonra içeriye geçeriz. Şöyle geçiyorum. Ay, O B S'te kalmış ekran, pardon. Ee, tekrar gelelim. Geldik. Microsoft Clipchamp'in içine bunları bıraktım kankalarım. Şu an az çok, e, bizim ihtiyacımız olan şeyler çıktı. Ne oldu? Girişimiz var. Ufak tefek ses dosyalarımız falan var. Üstüne geldiğinde böyle sesler çalıyor.
Böyle videolar oynuyor ama ses yok videolarda. Bakın şöyle geldiğinizde sessiz şekilde konuşuyorum ben orada. Daha sonra e, şuraya gel, neredeydi onlar? Hmm, geçişlerimiz falan var. Bunlardan da daha sonra bahsedeceğim. Geçişleri nasıl yaptığımdan bahsedeceğim sizlere. Ama şimdi içerikler. E, videomuzda çünkü içerikler çok çok önemli. Bu arada Clipchamp ücretsiz bir uygulama ama ücretli olan kısımları da var dediğim gibi. Hatta şöyle ücretliye nasıl geçildiğini göstereyim. Fiyatlar burada e, çok bir şey değil ama ücretsiz de gayet tabii kullanabiliyorsunuz. Tabii en başta da söylediğim gibi bu zaten herhangi bir para kazandığım ya da ücretli kullandığım bir uygulama değil. Herhangi bir reklam değil, herhangi bir sponsorluk değil. Sadece sizlere faydalı olması için paylaşıyorum kankalarım. Ücretli seçeneği böyle. Peki ücretli de ben ne yapabilirim? Şöyle yapalım. Yalnızca premium dediğinizde bakın. Buradan şimdi şeyleri bize filtreleyecek. Şöyle yapalım. Sadece buna premiumlar. Bakın. Bunu yani hani olsa ne olmasa ne. Yani tabii gömmek de istemem. İlla ki çok güzel şeyler var ama yani bilmiyorum. Siz o sizin bileceğiniz iş artık. Neyse buradan benim işime yarayacak şeyleri çıkardım. Buradan benim sevdiğim birkaç tane. Örnek veriyorum. Şu olabilir. Medyama ekle dediğiniz zaman bakın geliyor medyama. Şöyle benzerlerini görebiliyorsunuz altlarda. Bakın. Ondan sonra şunu seviyorum. Bunu da medyama ekleyeceğim. Daha sonra şunu medyamıza ekleyelim. üç tane olması yeterli. Hani videonun içerisine ufak tefek koyabilmek için. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Videomuz şöyle. Şunu aldım buraya ekleyelim. Tabi bu videonun bir başından sonundan şöyle birazcık kırpmak gerekecek. Aa, şuradan başlamış sanırım video. Çok güzel. Tamam. Ekrana bakın. C T R L tuşuna basıp farenin topunu aşağı yukarı yaptığınızda ekran yakınlaşır ya da uzaklaşır. Daha fazla detay. Bakın saniyeyi görüyorsunuz zaten şey olduğunu. Buradan S tuşuna bastığımızda kesme işlemini yapar arkadaşlar. Şuradan da yapabilirsiniz bu işlemi. Ya da yanlış bir yerden kesme işlemini yaptığınızda iptal edebilirsiniz. Şimdilik üzerine geldiğinizde bakın zaten yazıyor. C T R L Z, C T R L Y, C T R L, ıvır zıvır hepsi yazıyor. Şimdi buradan bak yapay zeka önerileri falan da var. Daha sonra onlara geleceğiz tabi. Kestim bu kısmı arkadaşlar. Bakın yakın olduğunda çöpe at kısmı gelmiyor. Onun için şöyle yapıp tüm görsel boşlukları silebilirsiniz. Ama şöyle yapabilirsiniz. Biraz yakınlaştığınızda silme şeyi geliyor ekrana. Oradan rahatlıkla silebilirsiniz kankalarım. Daha sonra videomuzun başı buydu. Şöyle yapalım be. Ben böyle hızlı hızlı videoları şöyle bir geçmeyi seviyorum. Neden seviyorum diyeceksiniz. Videolarda kankalarım illaki böyle bir şeyler oluyor yani nasıl tarif edeyim size. Benim ana ekrana girdiğim kısımlar oluyor. Onu da izleyicilere göstermek istemem. İsterseniz bakın. İlk round bitti, kaybettik.
Hey, savaş daha bitmedi.
Ne yaptık mesela?
Ben...
Buralar çok bakın gördüğünüz gibi izleyiciyi sıkabilir. Şöyle S derim, tamam mı? Hmm. Şu silah alma kısmını tekrar S derim. Şu kısmı silerim kankalarım. Ne oldu? Böyle silmiş olduk. Daha sonra tekrar ilerliyorum. Tekrar kaybettik bakın. Gibi geldi bana ama. Tekrar S diyorum. İster, yani ister S deyin ister demeyin, işte siz bilirsiniz artık. Buraları anlatmaya gerek yok. Tekrar S dedim. Böyle bu şekilde. Tabii bu kısımları ben birazdan hızlandırabilirim. Sizleri yormamak için. Tekrar geliyorum. Nasıl oynuyor? Millete nasıl oynuyor ya? Aynı zamanda benim için iyi olan da hem videomu editlemiş olacağım bu şekilde, hem de <laughs> iki tane video hazırlamış olacağım. O da benim için çok iyi, iyi olacak gerçekten. Tekrar S diyorum. Bu kısmı da siliyorum. Arkadaşlar buralara video geçişleri koyabilirsiniz arkadaşlar. Onları da göstereceğim sizlere birazdan. Kesin buralarda bir hainlikler peşindeyim. Heh. Şöyle kesiyorum. Yoru oynamıştım bu videoda Valorant'ta. Yavaş yavaş kazanmaya başlamışım buraları. Şöyle tekrar.
Hızlı hızlı.
Bazen ekran böyle şey olabilir.
Bu taraftan.
O da videomuzu çekerken bit hızından kaynaklanıyor. O B S'in video kaydındaki bit hızından kaynaklanıyor kankalarım.
Hızlı hızlı.
Ekranı buradan büyütüp küçültebilirsiniz. Az önce benim yaptığım gibi. Tekrar yapıyorum. Bunu fazla yapmayacağım. Bu son olsun. Okey. Şimdi şöyle gelelim tekrar en başa. Hatırlarsanız videonun başında bir, e, intro hazırlamıştık sizlerle. Bunu ben ilk on beşinci saniyeye koyuyorum ama bunu, bunu yapmadan önce o on beşinci saniyede acaba benim bir konuşmam falan var mı diye kontrol ediyorum kankalarım. Daha sonra C T R L'ye basıp mouse'u ileriye hareket ettirdiğimde yakınlaşıyorum. Kontrol A yapıyorum bütün, e, şeyleri seçmek için. Sonra buradan aldım. Introyu seçtim. Lakin bizim intromuz on saniye biraz uzun geliyor bana. Arkadaşlarım biraz da kısa olmasını tavsiye ettiler. Öyle kestim.
Görsel boşluklarımız var. Tüm görsel boşlukları doldur dedikten sonra intromuz yerleşmiş oldu. Lakin intronun sesi de çok yüksek. Bunu nereden ayarlıyoruz? Ses kısmından kankalar. Buraya geldikten sonra bunu isterseniz yani yüzde kırklar iyidir. Bu arada benim çok tikim var böyle. İlla tam bir rakam olması ama bunu da kırka getirdim. Şimdi kankalarım bu video ya biraz yavaş olması yavaş oluyor. Ben bunu bir nokta bire getirdiğimde, pardon, sadece introyu getirdik. Kontrol A deyip hıza geliyorum. Şunu şöyle bir nokta bir yaptığımda bakın videolar hızlandı. Şöyle
Jet.
bu hızlanmış hali. Yukarıdan saniyenin bir tık daha hızlı aktığını görebilirsiniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi be, vuramadım ya.
Şimdi şöyle gördüğünüz gibi ortalık, yani ortalık bu tarz şekilde olmaması lazım kankalarım.
Vuramadım. Kafa atın gibi geldi bana ama.
Bunlar eğer olursa
B'de düşman görüldü.
bu kısımlar boş çıkar. Zaten öyle olduğunu size uyarıyor. Bunlara bakın. Düzelt diyor, gördünüz mü? Şimdi biz şöyle yapalım. Bu buralara geçişler koyalım. Ama geçişleri koymadan önce e, videomuz bence bu kadar yeterli sizler için ilk etap. Bu e, birinci kısım olsun. Daha sonra ikinci kısımları da geçerim. E, şimdilik burada bir ara veriyorum. İleriki zamanlarda tekrar videolar gelecek. Geçişleri anlatacağım kankalarım. Ve üst kısımlar bakın şu ıvır zıvırlar yukarılara böyle şey şey yapacağız. Sıra sıra yapacağız. Takip edin. Onlara bakalım kankalarım. Hadi bakalım. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.